Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün World Soccer Champs videosuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çoğunluğunuz bu oyunun her gün gelmesini istemiş, yorumlarda fark ettim. Eğer istiyorsanız arkadaşlar her gün atarım, bilginiz olsun. Ama izlemeleri birazcık arttırmamız lazım. Arkadaşlarınızla kanalımızı, yeni kanalımızı paylaşırsanız, destek olursanız, like atarsanız bol bol sevinirim, bilginiz olsun. Şimdi en son biliyorsunuz Fenerbahçe ile oynayacaktık. Orada kalmıştık. Şöyle bir Süper Lig'deki durumumuzu tekrar hatırlayalım. Yeni gelenler olur, unutanlar olur. Onlar için ligde ikinci sıradayız. İstanbulspor'la oynuyoruz. 32 puanımız var görüyorsunuz. 35 puanla Fenerbahçe lider. Biz ikinci sıradayız. Avarajımız 23. Fenerbahçe ile oynayacağız. Yani liderle oynayacağız. Arada 3 puan fark var. Bu maçı kazanırsak 35'e 35 olur ve avarajla liderlik koltuğuna otururuz arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Yani bu karşılaşmayı kazanırsak şampiyonluk adına çok büyük bir adım atmış olacağız diye düşünüyorum. Ve rakibimizin ondan sonra puan kaybetmesini bekleyeceğiz artık. Çok önemli bir maç. 3 puan değil, tam 6 puanlık bir maç olabilir arkadaşlar. O yüzden dikkatli oynamamız lazım. 30 enerjimiz var. Enerji aldım. O yüzden enerjimiz güzel. Şimdi böyle orta sahada mesela şu adamı koyalım, 64'lük adamı 63'lüğün yerine koyalım. Başka böyle enerjisi geni yüksek olup da tabii ki de Perot arkadaşlar. Topalli değil. Onu koyacağız. Ondan sonracıma defans tamam 62-59. Tamam güzel. Full kadroyuz. Full enerjiyiz. Fenerbahçe ile oynayacağız. Evimiz yok, deplasmanda. Evimizde değiliz. Deplasmandayız. Bakalım deplasmanda yani Fenerbahçe'ye yenilirsek puan farkı 6 olacak arkadaşlar ve puan farkı 6 olursa daha da açılır gider diye düşünüyorum. İyi oynayan kazansın. İyi oynayan umarım biz oluruz. Bastık bakalım. Ve dakika 2 Fenerbahçe geldi. Kendi evinde Fenerbahçe farklı formayla oynuyor. Tamam, basit bir şut oldu abi. Umarım hep böyle şut atarsınız. Umarım hep böyle şut atarsınız dışarıya. Bu da güzel. Bu da güzel. Baskılı başladı. Dakika 6 3. Gelişi. Kaydık havadan. Eyvah, bomboş bomboş. Ya şu Serdar Dursun malı bile gol attı ya. Adamlar dakika 6 3 kere geldi. Birini attılar arkadaşlar. Bir daha geliyor. Kaydık güzel. Tamam. Bir kere de biz gidebilirsek. Bir kere de biz gidebilirsek gol nasıl atılır göstermiş oluruz Fenerbahçe'ye. Beşiktaş'ı yendik. Galatasaray'ı yendik. Fenerbahçe karşısında bakalım neler yapacağız. Dakika 32 yine Fener geliyor. Kaleci çıktı. Kayın abi. Güzel. Vallahi adam bomboş kaleye atıyordu. Şimdi abi şöyle bir durduralım da bir dakika. <clears throat> Ne yapalım? Ne yapalım? Hücum mu? Yok. Defansif mi? Dengeli abi ya. Dengeli olsun. Defansif olsun. Yok. Defansif olsun hadi. Ha, defansif yaptık. Bir atak yakaladık. Demek ki doğru bir hamle yapmışız. Dokul abi şöyle. Şu sarı kelleyi havadan bir at. Bak hemen önünü kapatıyorlar ya. Boşluk bulmamız lazım.
Boşluk bulmamız lazım abi. Şuradan atabilir miyiz? Etemi be 1-1. Yani beraberliğe bile razıyız aslında. Çünkü Fenerbahçe'de arkadaşlar deplasmanda liderden puan koparmak çok iyi olur. Evet, ilk yarı bitti. Hemen bakalım şöyle değiştirilmesi gereken oyuncular var mı derken var. Etemi çok çok yoruluyor arkadaşlar ve çok çabuk yoruluyor. Hangisi? Sanki bir tık daha yorgun gibi. Ondan sonra defanstan şu adamı değiştireyim. Şöyle yerini değiştireyim. Şöyle olsun hatta. Yok şöyle olsun. Tamam, bu defanstaki adam şu olsun. 62'lik adamı koyayım. Bunun yerine tamam. Bu şekilde bir oynayacağım arkadaşlar ya. Kaç tane? Lan oğlum bir dur lan. 45. 45 dedi, hemen geldi. Kaydık. Süper. Oğuzhan Berber. Evet. Abi bir taktiksel değişiklik daha yapmamız lazım. Yoksa Fenerbahçe tehlikeli geliyor. Zihniyetten yükseğe defansif ama basıncı yükseltelim birazcık. Evet. Yine güzel bir hamle. Yine güzel bir taktik hamlesi. Yine bize bir atak kazandırdı arkadaşlar ama şöyle of of Ali Yaşar güzel. 2-1 öne geçiyoruz 1-0'dan. Hadi aslanlarım. Hadi bu karşılaşmayı da kazanırsak şampiyonuz. Hadi güzel. Eyvah yapma. Yapma. Yapma boş. Bu pozisyonlar gol oluyor genelde. Joao Pedro. Abi ne güzel öndeydik ya. Ne güzel öndeydik. Topalli gir birader. Başka oyuncu değişiklik hakkımız var mı bizim? Var da değiştirecek adam yok. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şu adamı şuraya koyarsam oynar mı? Ha, başka değişiklik yokmuş ki zaten abi. Evet 2-2. Bir dakika abi. Şu basıncı düşürelim bir. Veya normale getirelim. Belki bir tane daha hak yakalarız. Son düdük geldi. Deplasmanda Fenerbahçe karşısında 2-2 berabere kalıyoruz. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani bu bile var ya bir başarı bence. Bana göre. Deplasmanda liderden puan koparmak bence güzel arkadaşlar. Yenilebilirdik. Yenilseydik 6 puan olacaktı ama biz 3 puanlık farkı korumuş olduk ve Başakşehir'le oynayacağız. Başakşehir de yani az hırlı değil arkadaşlar. Şimdi bu adam da yorgun ama bunu koyacağım. Topalli'yi koyacağım Perot'un yerine. Defansa da abi herkes Fenerbahçe maçında var ya o kadar yoruldu ki anlatamam. Tamam. Böyle Başakşehir karşısında böyle çıkacağız arkadaşlar. Basıyoruz. Kendi evimizdeyiz. Bakalım. Galatasaray'ı yendik, Beşiktaş'ı yendik. Fener'le berabere kaldık. Başakşehir'i yenebilecek miyiz arkadaşlar? Onlar 4-5-1 oynuyormuş. Yani bu defansı ve orta sahayı geçmek birazcık zor olacak bize. Ve dakika 1. Atak 1. Bakalım gol olacak mı arkadaşlar? Şöyle havadan. Eyvah olmadı. Şöyle yerden o zaman.
Şöyle bir gel birader. Tamam. Attık. Attık attık attık. Jetmir Topalli. Dakika bir gol bir dedikleri bu. Güzel. Başakşehir'den gol yer miyiz? Yeriz. Başakşehir'den gol yeriz ama yediğimiz kadar da en azından atarsak. Eyvah geliyorlar. Güzel olur. Of. Kaydık. Kaleci mükemmelsin. Dakika 20 30. 20-30 yani 29 diyecektim, 30'a geçti o an ve bir tehlikeli atak daha şöyle havadan verelim. Orada artık çözdük arkadaşlar. Eyvah şuna pas ver. Tekrar buna ver. Bak görüyor musunuz? Hiç. Böyle sokul kardeşim. Biraz daha sokul. Bırakırlar. Biraz daha lan. Evet vur. Kaleci armut gibi bakarken ikinci golü yapıştırdık. İzledi. Kaleci bile adam o kadar güzel vurdu ki izledi. 45'te bir atak daha. Hadi bakalım. Şöyle orta geldi. Şöyle pasımızı indirelim. Şöyle bir fırsat bul kardeşim. Bir daha git, geri geleceğiz. Şöyle gel. Şuradan geçer mi? Üf. Etemi vurur da oradan geçmez mi? Abi Başakşehir'i ilk yarıdan eledik zaten. Ben size söyleyeyim. Oha takıma bak. Orta sahayı şöyle bir değiştirelim arkadaşlar. Şimdi enerji aldım ya 30 tane. Artık takım çok yorulmaya başladı. Bak bu kadar yorulmuyordu. Yani oyuna soktuğumuz adamlar bile aşırı yorgun farkındaysanız. Şunları koyalım arkadaşlar. Topalli'yi de değiştiriyorum hadi. Başladık. Ve 4-0 için geliyoruz. Perota, Axel Perota güzel pas. Gıdım gıdım gidiyoruz abi. Nasıl atacağız? Böyle girer mi? Ulan be. Ulan be. Neyse bunu atalım hadi. Hadi bunu atalım. Başakşehir dağıldı canım o artık. Onda artık sıkıntı yok. Dağıldı. Kabasakal. Melih Kabasakal attı. 4 oldu. Evet Başakşehir geliyor. En azından diyor bir tane şeref golü diyor ama kaleci Jansen, David Jansen izin vermiyor buna. 60'lara geldik. Bir Başakşehir atağı daha. Kaleci mükemmel uzandı be. Çatala giden topu çıkarıyor. Evet 70'lere doğru bir atağımız daha var. Şöyle gel kardeşim. Oradaki adam şöyle pas ver. Güzel. Güzel. Tamam sıyrıldın. Sıyrıldın. Şöyle at bakayım. Ulan niye dışarı atıyorum ya? At abi 5, 6. Acıma. Acırsan acınacak duruma düşersin. Ne kaydık lan. Ne kaydık be. Vallahi giriyordu ha. 5 olur mu? Evet bir 5. gol olacak herhalde ama bizden yana mı olmayacak? Uf müdahaleye bak.
Abi çok güzel defans yapmadık mı? Ve 4-0 bu karşılaşmayı da kazandık. Fenerbahçe ne oldu hemen bakıyoruz. Unuttum Fenerbahçe'yi. Of. Trabzon 3 tane koymuş. Helal lan Trabzon. 3 tane takır takır sıralamış arkadaşlar. İşte bu. İşte bu, işte bu. Zirvedeyiz. 36-36 puanlarımız ama avarajla liderlik koltuğuna oturuyoruz arkadaşlar. Fenerbahçe'nin avarajı 16, bizim avarajımız 27. 3. Trabzon, 4. Galatasaray arkadaşlar ama 4. Galatasaray'a baya bir puan farkı attık. 8-10 puan fark var. Şimdi buradan koyacağımız Axel Perot'u koyalım. Ondan sonra şu adamı tekrardan buraya koyalım arkadaşlar. Başka koyacağımız adam var mı? 65'lik defans var. Evet, onu şunun yerine koyacağız tabii ki de. Başka da yok hatırladığım kadarıyla. Aynen. Rize. Ya Rize maçını atlasam, eğer atlarsam arkadaşlar bu adamlar var ya, yani hiç ummadığın bir adam ki takım gelip seni yenebiliyor. Ve ben kesinlikle şampiyon olana kadar olursam tabii bir maç atlamayı düşünmüyorum. Bakalım şampiyon olabilecek miyiz arkadaşlar? Sizler neler düşünüyorsunuz? Sizce biz bu sezon şampiyon olur muyuz? Evet, dakika 12. Güzel bir tehlikeli hatamız geldi. Şöyle pasımızı verdik. Gıdım gıdım gidiyoruz abi şöyle. Gıdım gıdım yaklaşıyoruz. Gıdım gıdım hala. Şuradan at artık. Güzel. Etemi. Perot'a pas verecektim ama önümü o kadar boş bıraktılar ki. Deplasmanda 1-0 öndeyiz. Rize tehlikeli geldi. Defansta kimse yok. Kaydık. Kaydık. Kaleci Jansen 2 hamlede. Abi bak böyle olunca gerçekten sezon ve oyun heyecanlı oluyor arkadaşlar. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah, çok güzel be. Kaba sakal. Adamın ayağından geldi, resmen aldı. Fenerbahçe Göztepe'yi 2-1 yeniyor arkadaşlar. Yine Rize geliyor. Rize'yi biraz zor geçeceğiz herhalde. Rize'yi biraz zor geçeceğiz herhalde. Fenerbahçe kazandı, pardon kaybetti diye sevindik ama yani Rize bize birazcık herhalde arkadaşlar zorlayacak bizi. Bakalım. Etemi'yi çıkaralım. Perot'u çıkarayım. Gol arıyoruz çünkü. 3 oyuncu değişikliğiyle ikinci yarıya başladık. Oyna abi. Taktik değiştirecektim. Bir daha Rize gelirse öyle değiştireceğim. Dakika 60 oldu. Değiştirmem lazım. Hücum yaptım arkadaşlar. Hücum yapmak birazcık tehlikeli. Defansa boşluk verdiğimiz için Rize gelebilir derken geliyor. Gelebilir derken geliyor. Umarım yenilmeyiz abi. Bak bak bak. Görüyor musunuz? Jansen aman. Jansen aman. Defansif değil, dengeliden basıncı yükseltiyorum abi. Hadi. Yani yine Rize geliyor ya. Ne yapsak ki ya? Eyvah, atacak. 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 Atıyordu. Ve hala geliyor. Atın oğlum, vurun şuna lan.
Yok herhalde atacak abi. Bir şekilde ulan oğlum vur şu topa ya. Gerçekten kaymasam atacak ya adam. Hadi bir tane son dakikalar 4-1 yaptı. Abi hala Rize geliyor. Vur şu topa. Vur, taktik değiştireceğim hadi. Şimdi durdurduk bir dakika. Oyuncu değiştirelim. Orta saha var mı? Başka yok. Defansı değiştirelim arkadaşlar. Defansı değiştirelim. Başka da değişiklik hakkımız yok. Şimdi ne yapalım? Dengeli hücum mu? Defansif mi? Hücum yapıyorum ya. Normal yapıyorum abi. Hadi bakalım. Hadi son dakikalar hadi. Lan yine Rize geliyor. Umarım yemeyiz son saniyeler. Umarım yemeyiz. Umarım yemeyiz. Güzel. Bir daha durduracağım. Yüksek. Hücum ve yüksek yaptım. Son saniye artık. Ya Rize'yi nasıl yenemiyoruz ya? Fenerbahçe yendi, biz berabere kaldık. 2 puan farkla yine Fenerbahçe zirvede arkadaşlar. Aynen 2 puan farkla Fenerbahçe yine zirvede. Yani Rize'yi nasıl geçemiyoruz? 8. sıradaki takım ya. O kadar adamı yen yen. Gel şimdi Rize'ye takıl. Adana Demir'le oynayacağız. Yani moraller bozuldu. Moraller bozuldu arkadaşlar. Evimizdeyiz. Adana Demir'e atlayayım mı? Maçı atlayayım bakalım ne olacak. Atladım hadi. Ulan sakın lan. Hadi. Nereden atladım ya? 2-2 kendi evimizde Adana Demir gibi bir takıma berabere kalıyoruz. İşte abi maçı atla yaparsan böyle oluyor. Fener yine kazanmış. Puan farkı ne oldu abi? Göremedim puan farkını şu an. 4 mü oldu? Yani puan farkı 4 oldu. Alanya Spor. Moraller bozulmadı mı? Bozuldu değil mi arkadaşlar? Bence de moraller bozuldu. Bakalım Alanya karşısında neler yapacağız. En azından ligde ikinci olursak arkadaşlar bir UEFA'ya falan gideriz diye düşünüyorum. Böyle kendimizi teselli edeceğiz. İstanbulspor'la şampiyon olmak Süper Lig'de tabii ki de zor. Ama bu kadroyla buraya kadar gelmek de bir başarı. En azından bir UEFA, bir konferans ligi bekliyoruz bakalım. İlk yarı 1-0 öndeyiz. Gözüm bir yandan Fener maçında diyecektim. Golü attı Konyaspor'a karşı. Hay baba. Hay baba. Ahmet Aslan 1-1. Kaydık aslında da olmadı. Olmadı abi. Şimdi Etemi'yi bir değiştirelim arkadaşlar. Erken mi değiştiriyoruz bilmiyorum ama bence erken değiştirdiğimi düşünmüyorum. Topalli'yi belki erken koyuyor olabiliriz. Yine 3 oyuncu değişikliği yaptık. Kanatları güçlendirsek güzel olurdu. Oğlum hadi lan. Heh. Tamam. Tamam çok güzel. Buraya bir pas ver kardeşim. Döndürürler mi oradan bizi?
Döndürürler mi oradan bizi? Şöyle vur. Güzel. Topalli oyuna girdi ve golünü attı. Güzel. Dakika 65. 2-1 öndeyiz. Fener 3 yaptı. Defansife çekiyorum arkadaşlar. Gelsin bakalım Alanya. Geldi. Geldi. Aynen geldi. Defansifteyken de tehlikeli geliyorlar. Bomboş kaleci. Aman kaleci. Şimdi eyvah. Yine geliyor abi. Defansif yaptım ya. Çok geliyorlar artık. Ama böyle boş boş şutlar çekiyorlar. Şimdi basıncı da düşürdüm. Artık full kapanmamız lazım 82'den sonra. 2-1 bize yeter. Ve evet, tam da istediğimiz gibi oldu. Taktiksel değişikliklerin hepsi işe yarıyor arkadaşlar. O atlamasaydım o maçları var ya. Aha, yeni iş teklifleri. Hadi bakalım. Kimden teklif gelmiştir? Bilmesi çok zor ama bilebilecek misiniz arkadaşlar? Bir durdurun. Fikirlerinizi bir yazın izlemeden. Bakalım bilenler olacak mı? Böyle bir totem yapın kendinizi, bir deneyin bakalım. Bakıyoruz. <laughs> Fark ettiyseniz şu an ağzımla gülmüyorum. Ağzımla gülmüyorum arkadaşlar. Zonguldak Kömürspor. Bana iş teklifi gönderen Zonguldak Kömürspor'a buradan bir hareket çekerdim ama çekmiyorum. Çektim aslında da. Yürü git oğlum işine. Sen bana demedin mi ligdeki performansından memnun kalmadık diye? Git kendine kimi buluyorsan bul. 13. sıraya da iyi gelmiş. 18 maçta 3 galibiyetim var. Yani ben yokken görüyorsunuz yani ne oluyor. Devam et birader. Devam. Eyüp Spor. Bu ne maçı? Süper Lig. Allah Allah. Eyüp Spor Süper Lig'de mi ya? Kaçıncı sıradaymış bu? Eyüp Spor 13. sırada, güzel. Bakalım deplasmanda Eyüp Spor karşısında neler yapacağız? Maçı atlamayacağım abi. Kesinlikle maçı atla demeyin. Bu sezon uzun olabilir ama bu sezon maç atlamak kolay kolay yok. Bilginiz olsun. Eyvah. Eyvah. Bize sunulan altın tepsideki golü elimizin tersiyle ittik. Deplasmanda umarım Eyüp'e yenilmeyiz arkadaşlar. Galatasaray 1-0 yeniyor. Galatasaray'la pek işimiz yok ama. Of, bomboş. Bomboş. Hadi abi. Bir yersek 2 atmamız lazım. Bir yersek 2 yersek 4 atmamız lazım. Sarı kelle at. Oğlum adamın etrafında 3 kişi var ya. 3 kişi. Nasıl atacak bu gol? Bak. Ben nereye, o oraya. Görüyor musunuz? Bir türlü fırsat vermiyor. Şöyle sokul birader. Şöyle bir gel bakayım. Şöyle bir gel. Vur şuradan. 1-1. Aksel Perot. Güzel. 1-1. Erken cevap verdik. Erken cevap verdik. Eyüpspor'u ya çatır çatır çutur tokatlamamız lazım ya. Yani zorlanmamamız lazım arkadaşlar. Zorlanmamamız lazım. Zonguldak Kömür 1-1'di. Fenerbahçe 2-0 oldu. Evet. İstanbulspor. Tehlikeli geliyoruz. Şöyle pozisyon bulmamız lazım. Kimse yok abi bizden.
Kimse yok. Adım adım. Oraya pas verdik. Uzun oynadık, eyvah. Uzun uzun gidersek kaptırabiliriz. Şöyle bir pas ver birader. Axel Perot sokuluyor. Vur şuradan. Oğlum ne uçtun lan? Kaleci. İlk yarı 2-1 yapsaydık güzel olacaktı ya. Bu sefer kanatları güçlendireceğim. Böyle yapacağım arkadaşlar. Sadece kanatları, iki kanat değiştirerek başlıyorum ikinci yarıya. Bakalım neler olacak. Eyüp'ü abi yenmemiz lazım. Bakın Eyüp'ü kesinlikle yenmemiz lazım. Kesinlikle. De. Şöyle vur abi. Güzel. Kaleciye bak ya, açıyı kapatıyor, görüyor musunuz? 2-1. 2-1 olması güzel oldu. Ulan. Güzel. 3-1 olacak. 3-1 olacak mı? Şöyle. Perot. 3-1. Rahatlıyoruz birazcık. Fener ne yaptı? 2-0'dı. Oradan maçı vermez tabii kendi evinde de. 3-0 yaptı. Yani ilk sordum Fener ne yaptı diye. Uf. Ali Yaşar. Ali Yaşar var ya, öyle bir kaydı ki adam bile neye uğradığını şaşırdı arkadaşlar. 4. gol için geliyoruz. Buradan vuracağım. Ceza sahası dışından. İzliyoruz. Havadan aşırtma bir gol. Perot 4-1 oldu. Beklediğimiz skor böyle bir skordu zaten. Evet, kazanıyoruz. Ya bırak abi, ikinci atsan ne olacak sanki ya. Bitir şu maçı, gidelim hadi ya. Al. Yapacağım bu zaten. Güzel, 4-1 arkadaşlar. Bakın 4-1 olması çok güzel oldu. Beklediğim skor böyle bir şeydi zaten. Ama tabii bu aradaki 4 puanı kapatmaya yetmiyor. Antalyaspor'la oynayacağız. Antalyaspor neredeymiş? Hemen bakalım. 9. sıradaymış arkadaşlar. Evet, videomuz toplamda bir 20 dakikayı geçti arkadaşlar. Kalan maçları da önümüzdeki videolarda tamamlarız. 20. maçımızı oynayacağız. Bu sezon hiçbir maçı atlamak yok. Hepsini teker teker oynayacağım. Amacım şampiyonluk. Sizce şampiyon olur muyuz? Bu videoda liderlik koltuğunu aldık ve geri verdik arkadaşlar. Talihsiz iki tane saçma sapan beraberlikle Rize'ye ve kaybettik mi lan Rize'ye? Berabere mi kaldıydık? Aynen. Adana Demir ve Rize'ye berabere kaldık. Hiç mağlubiyetimiz var mı bizim? Mağlubiyetimiz bir tane yenilgimiz varmış arkadaşlar. Fenerbahçe'nin bir tane yenilgisi var. 50 gol atmışız. 19 gol yemişiz. Güzel. Avarajı da yavaştan kapatmaya başlıyor fark ettiyseniz Fenerbahçe. Evet, sonraki bölümde kalan kısmı devam edeceğiz arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Her gün video gelsin diyenler güzel bir like bekliyorum. Hoşçakalın.